Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ee, nasıl desem her takipçim için köye bir tane neymiş mantar ışığı koyacağım. Çok saçma seçtim. Ve koyayım. otuz bir abone var şu an. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şaka şaka böyle yapmayacağım tabii ki de. Arkadaşlar bu kanalı büyütmem için bana yardım edin. Ee, kıralım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ya da durun ya, şurayı da on dört, unutmayayım, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, Allah, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz ve otuz bir. Yuppi. Şuradan alayım bloğu. Arkadaşlar en sevdiğiniz taraf sağ mı sol mu? Benimki sol. Burası nereyse artık.
Mutlu gastım da burada değil mi mutlu gast? Onun sahibi olduğum için çok mutlu. Değil mi? Benim köy sosusu ne? Ben üstündeyim diye hareket etmiyor. Hoppa. Buradan buraya. Arkadaşlar izleyin. Hadi bu havalanırken üstüne atlayacağım. E niye bu hareket etmiyor? Hoppi. Oo, şöyle yükselelim. Ağacın yanında duralım. Ama gidiyor bu. Nereye gidiyor? Şimdi buradan ağaca zıp buradan. Hayır gitme, beni buradan indir. Nasıl ineceğim? Bence su kovasıyla clutch yapayım. Ee, bence artık daha uygunum. Yaptım. Tavuk yiyorum, koyun şanslısı. Köyün tuvaleti. Bu envanterimdekileri görmedim.
Hava şeyini merak ettim.
Bunu da görmediniz.
Havayla da
Bunu hele hiç görmediniz.
Süpürme şeyini bir
Ee, bay bay. Şöyle havalı kapatayım.